Selamlar herkese, ben combatry. Bu videomuzda Vyse'da yapabileceğiniz bazı ufak tefek triklerden, hangi ajanlarla daha iyi onlardan bahsedeceğim. Özellikle site savunmasında ne tarz setuplar işinize yarar onlardan bahsedeceğim. Elinizden gelince dar açılı site'larda Vyse oynamaya çalışın. Çünkü site savunmasında çok güçlü. Tek başınıza bile kaya gibi orayı tutabilme opsiyonunuz var. Bu ajan sayesinde iyi seyirler. Öncelikle Vyse'ın zaten site savunmasında ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Site savunmasında şu anda benim gördüğüm en güçlü ajanlardan bir tanesi kendisi. Örnek vermem gerekirse A'ya full artı full bir setup kuracaksınız.
Duvar beklemede.
Rakip takımın A'ya geleceğini düşünüyorsunuz ya da takım arkadaşınızı rahatlatmak için abi ben tekim ya da biz iki kişi A tutuyoruz, siz B'de mid'de takılın derseniz buraya atabileceğiniz bir duvar, buraya atabileceğiniz bir sarmaşık.
Paramparça olacaklar.
Short'u farklı birini tuttuğunu varsayıyorum.
Orada.
Short'a şu anda çok müdahale etmeyeceğim. Etmemiz gerekirse diğer sarmaşığı da short'ta kullanabiliriz. Aklınıza bulunsun. Ve her yere etki etmesi için şuraya atacağımız bir flash arkadaşlar.
Flash yerleştirildi.
Biliyorsunuz ki flash'ı kullanırken hiçbir şekilde bakmanıza gerek yok. Rakip takımdan bir oyuncu geliyor. Sadece elimiz bunda kalacak arkadaşlar. Bu noktada FE'yi kombolamamız lazım.
Duvar Tam isabet.
Duvar tetiklendi. Görmüş olduğunuz gibi. Duvar tetiklendi infosunu duyduğunuz andan itibaren direkt olarak ön elimiz C'de kalıyor. C yeteneğini açtığımız anda E'ye basıyoruz. Bu ikisini komboluyoruz. Sonrasında hem burada yakalanmış bir oyuncu, hem flash yemiş bir oyuncu, hem de arkasında kalan oyuncular.
Orada. Orada.
Hatta belki burada birden fazla oyuncu olabilir.
Orada.
Bunu tekrardan size göstereceğim.
Parlatıyor isabet.
Ya bunun mantığı direkt olarak şu arkadaşlar.
Duvar dikenleri yerleştiriyorum.
Bunu açıyorum. Duvar açıldığı zaman önünde kalan oyuncuları bu dikenlere hapsetmek.
Duvar tetik dikenler
Ya böylelikle de duvarın arkasındakiler size ateş edemiyorken buradakileri keklik gibi avlamak.
yine alacağım.
Üstünde bir flash'ınız var abi.
Kör edici.
Benim bu attığım yere atmanıza da gerek yok.
Tam isabet.
Yani buraya da atabilirsiniz dilerseniz.
Kör etme hazır.
Yere de atabilirsiniz.
Kör edici. Tam isabet.
Bitti. Müthiş bir combo. Bu kombonun bir benzerini B site'da da yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem Vyse kullanırken her zaman ama her zaman bir side'ın girişini kontrol altına almaya çalışın. Böylelikle sizin için çok OP olacaktır. Daha da güzel bir seçenek sunacağım şimdi sizlere. Öncelikle round başında flash'ımızı rakibin yine gireceği noktaya, aynı zamanda gerekirse markete de etki edebilecek bir noktaya koyuyoruz arkadaşlar.
Kör etme hazır.
B girişini tutuyor. Buraya klasik olarak duvarımızı atıyoruz. Ve burada amacımız aslında duvarda değil, C'mizi girişe bırakıyoruz.
Duvar tuzağı hazır. Paramparça olacaklar.
Eğer takımınızda bir Raze varsa, mid'i tutan takım arkadaşlarınız varsa Raze'in markette başlaması en büyük güzel seçenek olacaktır.
Orada.
Mid'i tutan takım arkadaşlarınız yoksa da Raze'in arkadaşlar lane'de başlaması, burada başlaması iyi bir seçenek olacaktır. Rakip takım side'a girmeye çalıştığı anda yapacağınız C ve E kombosuyla birlikte Raze'inizin de buraya nade atması sonucuyla ciddi hasarlar çıkartabilirsiniz. Hadi şimdi bir izleyelim. Side'a girmeye çalışan bir oyuncu olduğumuzu düşünelim. Burada hem F'yi yedik hem körü yedik.
Parlatıyorum.
Üzerine bir de burada tık Raze nade'ini yedik derken ya burada ya çok büyük bir hasar yiyeceksiniz kaçarken, üstüne bir de mermi yiyeceksiniz ya da direkt olarak benim gibi vurulacaksınız.
Ucuzcu.
Burada çok fazla bir seçeneğiniz olmuyor. Benim size tavsiyem Vyse oynuyorsanız elinizden geldiğince etrafında Raze'le birlikte oynamaya çalışın. Diyelim yanında Killjoy ile oynuyorsunuz. Bir kere mid'e alarm bot attık.
Orada.
Bu durumda mid'den birinin gelmediğini biliyoruz. Kafamız rahat. Bizim Vyse'la alacağımız pozisyon burası. Taretimiz burada kalıyor. Killjoy ile birlikte combo yapacağız. Rakip takım side'e girmeye çalıştı diyelim. Gittik. Duvar tetiklendi, açıldı. Ben bunu açtım. Killjoy molisini açtı.
Dikenler aktif.
O esnada taret de rakip takımdaki oyuncu ateş ediyor olacak.
Orada.
Olası bir durumda rakip takımdaki oyuncu tareti gerçekten kırmak için ateş ederse çıkıp Burada yakalanmış oyuncuyu direkt olarak vuruyorsunuz keklik gibi. Bunun şöyle bir avantajı olacak. Oyuncunun cross'u arkadaşlar burada yakalandığında hem burada hasar yemeye çalışacak hem kaçmaya çalışacak hem de buradaki tareti kırmaya çalışacağı için bu noktada olacak.
Orada.
Cross'u bu noktada olan kırmaya çalışan bir oyuncuyu şuradan peekleyip vurmak çok daha kolay bir seçenek olacaktır.
Orada.
Dilerseniz Killjoy'unuz da yine Stairs'tan peekleyebilir.
Orada.
Hadi birkaç trick de sizlere Bind'de göstereyim. Çok sevilecek kombolardan bir tanesi. Biliyorsunuz ki Cypher B-Long'a kamera atabiliyor. Hatta her yere kamera atabiliyor. Vyse'ın Cypher'la birlikte çok güzel kombolar oluşturabileceğini düşünüyorum. Cypher'ın şuraya attığı kameranın yanına Vyse'ın flash'ını atabilirsiniz.
Orada. Flash yerleştirildi.
Long'a geldim. Rakibin Cypher kamerasını gördünüz abi. Okey, Cypher kamerasını ateş ettik biz. Fark ettik. Bu kırıldığı anda Vyse bize burada flash attı.
Kör edecek.
Flash attığı anda da buradaki Cypher ya da Vyse direkt peek atıyor.
Orada.
Aslında bu bir combo. Rakip takım buradan rahat rahat kamera bizi görüyor abi dedi. Kamerayı kırdı. O sırada sizin flash'ınız direkt olarak Cypher'ı kör etti. Burada sadece flash'ı birazcık daha yukarıya atmak daha önemli olacaktır. Ama dikkat edin, kamerayı kırarken yanlışlıkla flash'ı kırdırmayın.
Flash'ı alıyorum.
Ya bu aslında basic, komplike bir örnek. Bunun daha güzelini de şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Round başlayacak abi.
Flash yerleştirildi.
Flash'ınızı buraya da atabilirsiniz. Mühim değil, çok daha basic.
Orada.
Cypher kamerası tepededir. Ben normalde savunma tarafında olacağım ama size göstermek için şu an burada oynuyorum.
Orada.
Birebir de gösterdiğimiz için. Cypher kamerasını yine baitlersiniz. Cypher kamerası rakibi izliyorsunuzdur. Cypher kamerasını tam kırdığı anda, kırıldığı anda tık buna bastığınızda rakip takım kör olacaktır.
Parlatıyorum.
Ve böylelikle rahatlıkla peekleyebilirsiniz. Bunu istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Sadece burada değil, her ama her yerde arkadaşlar. Böylelikle hem flash'ınızı tekrar kullanma opsiyonunuz olacak hem de kill çıkartabilirsiniz. Agresif oyunda çok büyük etki edecek bir detay. Hadi bir yerde bir combo yapalım yine. Bu sefer Cypher kamerasına pasif attık. Amacımız Cypher kamerasını kırdırmak değil. Bu Cypher kamerası her zaman açık kalacak. Açık kaldığı senaryoda siz flash'ınızı normal bir şekilde rakibin gireceği yere doğru attınız.
Kör etme hazır.
Bu Cypher kamerası açık arkadaşlar. Rakip takım buradan ilerliyor.
Orada.
Rakip takım ilerlediği anda Cypher kamerasının bize verdiği görüş sayesinde bizim bu flash'ı doğru zamanda patlatmamız ortaya çıkacak. Yani rakip takım insta geldiğinde değil de öyle bir zamanda patlatacağız ki peekleyeceğimiz yeri çok iyi bileceğiz ve nerede olduklarını çok iyi bileceğiz. Bu kamerayı fark eden rakip takım ya bunu zaten kıracak ya da burada girerken kırmadan önce biz radardan gördüğümüz anda patlatacağımız şu flash'la birlikte short tarafını direkt olarak etkileyeceğiz.
Kör edecek.
Böyle pasif kombolar da yapabilirsiniz. Ben Vyse'ın dürüst olmam gerekirse birçok ajanla çok fazla iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü duvar açtınız, duvarın arkasına atabileceğiniz bir shock dart, duvarın arkasına atabileceğiniz bir nade ya da buraya sarmaşık bıraktınız, sarmaşığın üzerine atabileceğiniz bir shock dart, Killjoy Molly'si, Deadlock bağı, Raze nade'i, o kadar hasar veren skill'lerle kombolanabilecek bir yetenek ki bir noktada çok fazla ajanla iş yapabilirsiniz.
Orada. Dikenleri yerleştiriyorum.
Counter'ı ne peki bu ajanın? Arkadaşlar Sova. Yani böyle ajanlar oyuna geldikçe Sova ve Raze daha da fazla oynanacak. Çünkü bu tarz ajanların, örnek veriyorum, biliyorsunuz ki Cypher trapleri oluyor.
Orada.
Kırılması zor Cypher trap'i oluyor. İşte buradan A side doğru gireceksiniz abi. Böyle bir trap var. Bu trap'i kırmaya çalışırken yaklaşmanız gerekiyor. Ya da wallbang falan atmanız gerekiyor. Ama bu noktada buraya kadar geliyorsunuz ve sizi direkt peekleyip vurabiliyorlar. Böyle kırılması zor trapler olduğu zaman ne yapıyoruz? Shock dart atıyoruz.
Orada.
Raze nade atıyoruz vesaire. Özellikle Sunset'te. Vyse oynarken de abi bizim bunu kırmamız için bir noktada, çünkü o kadar OP ki yani çok geniş bir alan ve kırmak gerekiyor.
Spike'ı yerleş. Dikenler canlandı.
Yoksa hem can yakıyor hem de takımınızı bölüyor. Sova'ya ya da Raze'e ihtiyacımız var. Sova Shock Dart ile bunlar biliyorsunuz ki kırılıyor. Zaten yeri yaklaşınca belli oluyor ve rahatlıkla da aslında fark ettiği anda Sova kırabiliyor. Bu arada yaklaşınca bile kırmasına gerek yok. Genellikle Sova zaten Shock Dart'ı birazcık alan hasarı verdiği için girişlere Shock Dart'ı atıyorlar.
Dikenler yok
Böylelikle yok oluyor arkadaşlar. O yüzden Vyse'ın en büyük counter'ı Sova'dır benim düşüncem. Ve Sova'nın alım oranının daha da çok artacağını düşünüyorum. Böylelikle Vyse'ın en azından yeteneklerine birazcık da önlem alınmış olacak. O yüzden bu sıralar Sova'da almaya çalışın Vyse oynamayacaksınız. Initiator seviyorsanız benden size tavsiye. Ulti ile alakalı da şunu söyleyebilirim ki eğer ekomsu kaldıysanız, half buy attıysanız, elinizde Stinger, Spectre, Bulldog'lar varsa Vyse'ın ultisini kesinlikle harcayın. Çünkü sizin gireceğiniz site'da rakip takımın elinde önemli silahlar olmayacak. Ve önemli silahlar yokken elinizde Stinger dahi olsa round'u kazanma olasılığınızı çok yükseltecektir. En azından site'ı alma olasılığınızı arttıracaktır. Bu çok önemli bir detay. Ben bu ultinin bahsettiğim gibi half buy roundlarında ya da ekomsu roundlarda çok fazla kullanılacağını düşünüyorum. Bence round'u kazanmaya çok yönelik bir ulti. Viper ultisi gibi düşünebilirsiniz. Site'ı aldığınızda eco bile olsanız Viper ultisini açıp round kazanma olasılığınız nasıl artıyorsa bunda da site'ı aldığınızda elinde pistol olan oyuncuları vurma olasılığınız daha da yüksek olacağı için belki round'u çalma olasılığınız daha da iyi olacaktır. Bunu da kullanmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.